Şu yüce dağları duman kaplamış, duman kaplamış. Yine mi gurbetten kara haber var, kara haber var. Merhaba arkadaşlar. Harika ses tonumla mükemmel bir türküyle giriş yapayım dedim. Nasılsınız? Bugün günlerden cuma, haftanın son günü. Umarım güzel bir hafta geçirdiniz. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Videomuza geçiyoruz. Beğenmenizi, paylaşmanızı önemli rica ediyoruz. Açın pencereleri, açın kombileri. Kışın ortasında cıl cıbız soyunun. Artık doğalgazın patronuyuk. Doğalgaza kimse para vermeyecek. Uf, uf. Gördün mü parayı? Dün itibariyle hükümet 1 Nisan şakası tadında güzel bir zamcık yapıyor. Millet bakıyor habere, ola diyor 1 Nisan ya, he, şaka yapıyordur diyor bize reis. Ama gerçek. Doğalgaza konutta %35 geçiriyor, sanayide de %50 geçiriyor. Zam üstüne zam geliyor. AKP'li Abdurrahman Kıssa mıydı neydi la? Ne diyordu? Açın pencereleri, açın hadi. 2021'de 2023'te doğalgazın patronu olacağız. Sonra çıktı ne dedi? Niye beni ciddiye aldınız ki? Benim her söylediğimi dinlediniz mi ki bunu ciddiye aldınız? Yani bir nevi adam ben ciddiye alınacak adam değilim kardeşim. Beni ciddiye almayın diyor. Yani kendi kitlesini böyle AKP elinde tutuyor. Şu konuda patron olacağız, bu konuda patron olacağız, şöyle olacağız. Ya en basiti doğalgaz konusunda bile. Doğalgaz bulduk dedikten 2 hafta sonra zamı geçirdiler. Doğalgazı bulduk dedikten bu zamana kadar 5 ay 6 ay geçti. 5 ayda doğalgaza ne kadar zam yaptılar. Ulan keşke bulmasaydınız ya. Bulmuş halimizde 10 kez zam geçirdiyseniz bulmamış halimiz daha iyidir ya. Ya yok abi yok. Bu kitle bu ama gerçekten acımıyorum. Bu kitleye acımayacaksın. Bu kitleye geçireceksin. Çoluğum, çocuğum, karım, kızım Tayyip'e feda olsun diyen bu zihniyete geçirebildiği kadar geçirsin Tayyip. Abi yaşın yanında kuru da kurunun yanında yaş da. Abi zaten her türlü yanmışsın sen. Doğduğun yer kaderindir. Tamam mı? Sen zaten Türkiye'de doğmuşsun, Türkiye'de kalmışsın. Her türlü yanacaksın. Madem sen yanıyorsun, karşı taraf da yansın. Onlar sana acımıyorsa sen de onlara acımayacaksın.
Güzel konuştum mu? Son Osmanlı İmparatorunuz Recep Tayyip Erdoğan'ınız size sesleniyor gençler. Diyor ki gençler, sosyal medyanın nimetlerinden, internetin nimetlerinden faydalanıyorsunuz. Tamam, eyvallah. Ama normal hayatta da her zaman olduğu gibi sosyalleşmeyi unutmayın. Spor yapın tabii. Günde bir saat sporu ihmal etmeyin diyor. İnternetten kitap okumakla olmaz. Çantanızda her zaman normal bir kağıda yazılmış, basılmış kitap da olsun diyor. İyi de reis, hani internetin nimetlerinden faydalanıyoruz ya. He. Dün %67 zam yaptın. Artık gençlerin yarısı internetin nimetlerinden faydalanamayacak. Faydalansa bile tam faydalanamayacak desek o da diyecek ki siz bir araya gelin, sosyalleşin diye biz bunu yaptık. Gene gençler suçlu olacak. Bunun yanı sıra gençlere diyor ki bakın arkadaşlar, sadece internetten sohbet etmeyin, bir araya gelin, kaynaşın. Bir demli çay eşliğinde ya da bir aromalı kahve eşliğinde sohbetler anlatın birbirinize, fıkralar anlatın, gülün, eğlenin. Reis, senin bir bardak çayın kaç para olduğundan haberin var mı? En kötü 7 lira. 7 TL 10 TL bandında. Peki aromalı bir kahve. Bırak lan aromalı kahveyi. Ya Türk kahvesi içsen. He? En son 30 TL'ydi. Şu an ne kadar oldu bilmiyorum. Bu gençler, hani gençler diyorsun ya, babasından 20 lira para alamayan insanlar okula giderken, alırken 10 defa düşünen insanlar, acaba babamın cebinde para var mı yok mu diye düşünen insanlar ya da o babalar çocuğuna ben bu 20 lirayı veriyorum ama akşam işten gelirken nasıl geleceğim diye düşünen aileler, o aileler. Ama reis o ailelere hitap etmiyor. O aileler reisin umurunda bile değil. Reis kendi seçmenine, kendi kitlesine, kendi gençlik kollarına hitap ediyor. Niye? Çünkü konuşmanın devamında ne diyor? İmkanlarınızı zorlayın, yurt dışına çıkın, başka ülkeler, başka kültürler görün. Asgari ücretlinin çocuğu yurt dışına çıkabilir mi? Nah çıkar. Çıkamaz. Pasaportu hadi bir şekilde hallettin. Vizesidir, şusudur, busudur hadi hallettin. Bilet parası. Bilet parası. Hadi ulan bileti de hallettin. Gittin orada ne yiyeceksin ulan, zıkkım mı yiyeceksin? He? Zehri katran mı yiyeceksin? Kokor mu yiyeceksin lan orada? 1000 dolar olmuş 14 bin lira. Hangi asgari ücretli çocuğunu yurt dışına gönderebilir? Onun için Erdoğan size hitap etmiyor. Asgari ücretliler, asgari ücretlilerin çocukları. Üzerinize alınmayın. Erdoğan kendi kitlesine hitap ediyor.
Geleni görüyor. Ufukta seçim var. Hani olur da kaybedersek gençler, yarın öbürsü gün zor durumda kalabilirsiniz. En azından şimdiden diyor gidin yurt dışına. Yurt dışını görün diyor. Tabi oralarda imkanlarınızı zorlayın diyor. Bir şeyler yapın. Yarın biz seçimi kaybettiğimizde ilk sizi şutlayacaklar. Sudan çıkmış balığa dönmeyin diyor. Olayın özeti budur. Güzel özet. Gaziantep'te ilginç bir hırsızlık olayı. Bir fabrikadan demir parçası çalan iki hırsız yol üzerinde başka bir fabrikanın klimalarını çalan hırsızlarla karşılaşırsa. <laughs> Ya hayatımda bu kadar entelektüel, bu kadar ileri görüşlü, birbirine saygılı hırsızlar görmedim arkadaşlar. İşte bu, bak, hırsızlık da bir meslektir. Hele ki günümüz Türkiye'sinde hırsızlık önemli mesleklerden biridir. Avukatlık neyse, doktorluk neyse, hakimlik, savcılık neyse, hırsızlık da artık önemli bir meslek dalı haline gelmiştir. Gaziantep belli ki bu konuda başı çekecektir. Gerçekten tecrübeli, verimli hırsızlar yetiştiriyor. Buradan Gaziantep'e teşekkür ediyoruz. Bize böyle orijinal, tecrübeli, birbirine saygılı hırsızlar lazım. Abi herkes ekmeğinde. Herkes ekmeğinde. Tamam, kimse kimseye karışmıyor. Kimse kimsenin malına, mülküne çökmüyor. Herkes çaldığını götürüyor. <laughs> Ya abi Allah aşkına bu nedir ya? Bu nedir ya? Birisi demiri almış götürüyor. Diğeri klimayı söküyor. İşte devlet sistemi, tamam mı? Tamam, Türkiye'de her dönem hırsızlık oldu. Eyvallah, sadece AKP'nin dönemine ait değil bu. Ama 20 yıllık AKP iktidarında devletin sistemi milleti hırsızlığa teşvik ediyor. Millet devleti yüzünden, devleti yönetenler yüzünden hırsızlığa gidiyor. Bu her konuda. Vergisini verme konusunda olsun ya, her konuda. Bir ürünü satma konusunda, vergi kaçırma konusunda bunu devlet istiyor. Ve işin en kötü tarafı ne? Bu devleti yönetenler bugün biz Müslümanız diyor. Aslında Müslümanlar eliyle millet hırsızlığa teşvik ediliyor. Ve o millet, hırsızlığa alışan millet de diyor ki hırsız benim hırsızım. Devletin içerisinde bir hırsızlık olduğunda da ona ses çıkarmıyor. Düşündürücü. Türkiye'de adaletin ne hale geldiğini gösteren iki fotoğraf. Diyeceksiniz ki abi zaten biz bunları biliyoruz. Olsun, gene de hatırlatalım. Sol tarafta mozaiklediğimiz fotoğraf. Fırat Kaya mıymış neymiş öyle bir şahıs. Kocaeli'de işitme engelli bir genci sokak ortasında darp ediyor. Tekme tokat dövüyor. Boğazına bıçak dayıyor. 30 suç kaydı var. Beyefendi serbest kalıyor. Sağ tarafta da kolu yok, gözleri %98 görme engelli Bilal Konakçı. Gazi polis.
Bomba imha ekibindeydi. Bomba imha ederken patladı ve gazi oldu. Bak gözler %98 görmüyor. Kol buradan yok. Bu halde bir polis memuru. Bir yıldır cezaevinde. Yani kime küfür etmem gerekiyor? Kime söveyim? Çünkü bunlara küfür ediyorum, sövüyorum. Sonra işte bu insanları Allah'a isyana götürüyor. Bu olaylar insanları Allah'a isyana götürüyor. Tamam mı? Yani çok çok küfür etmişimdir. Çok çok çıktım dinden. Çok girdim. Yani sabah saat 8'de işe başlarken kelime-i şehadet getirip akşama kadar küfür edip dinden çıkıp akşam kelime-i şehadet getirip tekrardan giriyordum. Uykumda ölür ölürsem belki öbür tarafa gittiğimde hani sorgu sual melekleri eziyet etmesin diye. Yani tahammül edilecek gibi değil ya. Gerçekten. Ve bu ülkenin hacıları, hocaları, bugün hükümeti destekleyen cübbeliler, sarıklılar dönüp hiç bu fotoğrafları görmüyorlar. Hiç sosyal medyada ya şu polis memurunun durumuna denk gelmediler. He? Hiç demediler mi ya bu adam ya gazi ya %98 gözleri görmüyor ya. He? Hazreti Ömer'in adaleti adaleti diyen bir zihniyet, bir kitle ya sol tarafta elinde bıçakla adama işkence edeni serbest bırakıyor. Sağ tarafta vatan millet Sakarya diyenler, ulan vatanınız için zaten bu adam gazi olmuş cezaevine atıyor. Sonra da diyorsunuz ki abi bu vatanı sevin. Abi sevmememiz için elinizden geleni yapıyorsunuz zaten. Niye sevelim? Veya niye sevsinler? İnsanların başına silah dayayarak bu vatanı sevdiremezsiniz. Ya sev ya terk et. Böyle bir mantık var ya. Sevmiyorum. O zaman git sen de gel. Ben zaten yokum, sen de gel buyur. Adam yazmış oradan konuşması kolay, yiyorsa gel Türkiye'den konuş. Ben zaten Türkiye'ye geliyorum. Ben zaten Türkiye'ye geliyorum. Yani yiyorsa sen gel. Asgari ücretle köpek gibi çalışıyorsun sağda solda. Ondan sonra da dönüyorsun diyorsun ki padişahım çok yaşa. Ben asgari ücretlerin hepsine söylemiyorum. Yanlış anlama. Ulan elektrik faturanı ödeyemiyorsun. Yanındaki, sağındaki, solundaki ite köpeğe diyorsun ki ulan elektriğe şu kadar zam geldi. Dönüp bana yorum yazıyorsun. Zannediyorsun ki ben bilmiyorum. Ben senin her şeyini biliyorum. Ben senin her şeyini biliyorum.
Arkadaşlar önümüzdeki günlerde ayçiçek yağına zam gelebilir. 1-2 hafta içerisinde tekrardan marketlerde zamdan dolayı kuyrukları görürseniz, insanların bir teneke ayçiçek yağını alabilmek için birbirlerini çiğnadığını görürseniz şaşırmayın. Neden diyoruz bunu? Sebebi de Rusya ayçiçek yağı ihracatına kota getirdi. 1,5 bilmem kaç milyon ton öyle bir şey. 15 Nisan itibariyle bu ihracatı yasaklıyor, iç piyasayı dengelemek için. Malum Rusya savaşta. Savaşta olduğundan dolayı ki belli ki içeride birileri ayaklanıyor Putin'e karşı. Putin de böyle bir önlem alıyor. Bundan dolayı da arkadaşlar yarın öbürsü gün Türkiye'de ayçiçek yağı zamlanabilir. Bazı arkadaşlar biz bu haberi yaptığımız zaman diyorlar ki abi ülkeyi karıştırıyorsunuz. Kardeşim, kimse ülkeni karıştırmak için bu haberleri yapmıyor. Sosyal medyada bu haberler var. Sen bu haberi Kanal D'de izlediğinde bunlar ülkeyi karıştırıyor demiyorsun. A Haber'de izlediğinde bunlar ülkeyi karıştırmak istiyor, onun için bu haberi yapıyorlar demiyorsun. Biz bu haberi yaptığımızda ülkeyi karıştırıyorsunuz diyorsun. Ya sen gerçekten beyin var mı la sende? Valla beyin var mı ya? Nasıl bir beyin taşıyorsun anlamıyorum ki. Haber neyse onu söylüyor. Tedbirinizi alın diyor. Ha diyeceksin ki abi ne kadar tedbir? Ya alırsın 4 teneke yağ, atarsın bir kenara. Yavaş yavaş hanımın harcar, bir sene gider. Bir senede yeter, Allah bereket versin. En azından bir sene ayçiçek yağı konusunda, ha kimisi var ben onu da anlamıyorum abi. Ulan bir yemek yapıyor 250 gram 300 gram yağ kullanıyor kız. Altınla yarışıyor, altınla poşa. Bu kadar kullanılır mı? Dibine iki damla damlatacaksın. Bu kadar. İki damla ya. Allah Allah. Düşündürücü. AKP'li iş insanı Tayyip Erdoğan'ın zengin ettiği Ethem Sancak dün ağzındaki baklayı çıkartıyor. Biz iktidara ABD'nin yardımlarıyla geldik diyor. Yani bizi iktidara Amerika taşıdı diyor. Bunu yıllardır muhalefet seslendiriyordu. Gazeteciler seslendiriyordu. Hatta bu konuyla ilgili Abdurrahim Karslı sürekli videolarımda yer veriyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Bazı şeyleri tekrarlamış gibi olacağız ama Abdurrahim Karslı çıkıp Cem Özer'in programı mıydı? Orada işte AKP'nin iktidara nasıl geldiği, hangi evde toplandıkları, o toplantıda şunlar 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 da vardı demişti. AKP'yi İsrail, Amerika ortak bir şekilde iktidara getirdi demişti. Ne oldu arkadaşlar? Adamı zehirlediler. Tabii. Sonra olayın üstü kapatıldı bir şekilde. Olay buralara kadar geldi. Şimdi Ethem Sancak. Biz ABD'nin desteğiyle iktidara geldik diyor. Şurada daha 2 hafta önce.
Rusya'ya gitti. Rusya'da NATO, işte AB, ABD her neyse virüstür, kanserdir. Biz bu kanserden 15 Temmuz'dan sonra kurtulduk diyordu. Ya bir nevi Putin'e teşekküre gitmişti. Bizi NATO'dan 15 Temmuz'dan sonra kurtardın diye. Abi işte siz İHA'ları, SİHA'ları Ukrayna'ya sattınız. Niye sattınız diye hesap sorunca gazeteci bu sefer de biz bu amaçla kullanılacağını bilmiyorduk. Bilseydik Ruslara karşı kullanacaklar biz satar mıydık? He. Ne yapacaktı Zelenski? Vatandaşlarına sizden aldığı SİHA'larla ne eve poşet taşıyamayanların poşetini mi taşıyacaktı? He? Marketlere birer tane SİHA ver, İHA ver. He. Ne yapsınlar? Yaşlı amcalar, yaşlı neneler poşetlerini taşıyamıyorsa SİHA'ların tekerlerine böyle taksınlar. SİHA'lar da götürsünler evlerine. Hatta balkonlarına kadar bıraksınlar. <laughs> Ya abi Allah aşkına. Şimdi adam iki arada bir derede kalmış. Olur da yarın öbürsü gün ülke karışırsa gideceği yer belli. Avrupa ülkeleri. Hem ABD'ye hem NATO ülkelerine hani böyle sıcak görüneyim, malım, mülküm, param onların bankalarında, en azından parama bir şey olmasın. Diğer tarafta da Erdoğan'ın kankası Putin var. Onu da yere göğe sığdıramaz. Sonuçta 15 Temmuz'da Putin bunları destekledi. Doğu Perinçek ve ekibi gitti. Putin'in bu yardımcısı sakallı bir tane vardı ya. Ona gittiler, ondan yardım istediler. 15 Temmuz'da bize destek ol diye. Hatta o Putin'in yardımcısı bununla ilgili bir videoda Perinçek ve adamları geldi bizden destek istedi diyordu. Adamlar iki arada bir derede kalmışlar. Tabii dün kalkıp Ethem Sancak bizi Amerika iktidara getirdi deyince şimdi ihraç talebiyle disiplin kuruluna sevk edilmiş. Disiplin kuruluna sevk edilsen ne olacak? Seni ihraç etseler ne olacak? AKP'den ihraç edildi. Çok da talaşınaydı. He. Pokum Karabağlar AKP'den ihraç edildi. Önemli olan malına mülküne çökebiliyor mu reis? He? Diyeceksiniz ki abi zaten Ethem Sancak'ın malı mülkü reisin malı mülkü. Reis kendi malına mı çökecek? Benimki de laf işte. Düşündürücü. Sümeyye Aytürk, Uygur Türk'ü, babası Suudi Arabistan tarafından gözaltına alınmış. Çin'e iade işlemleri başlatılmış. Yardım istiyor. Babamı kurtarın, Çin'e iade etmesinler. Çin'e iade edilirse kamplarda işkence görecekler. Kamp mağdurlarının anlattıklarını dinleyin diyor. Ya kardeşim Allah aşkına ya. Ya son Osmanlı padişahımız Recep Tayyip Erdoğan bunlarla ilgili hiçbir şey yapamıyor mu? Hı? Biz Çin'den ne kadar para aldık? Ha?
Bunlara sesimiz çıkmıyor, dikkat edin. Doğu Perinçekçiler devreye giriyor. Bunları terörist ilan ediyorlar. Tabii. Geçen Perinçek miydi? Birisi demişti ya, bunlar orada ayaklanma yapıyorlar. Bunlar terörist, silahlanmışlar falan. Şimdi Perinçek, yani ben gelip sana saldırsam ya da bir grup seni sevmeyen, senden nefret eden vatan partililere saldırsa sen onlara gül mü uzatacaksın? He? Senin çoluğunu çocuğunu öldürseler sen onlara gül mü uzatacaksın? Sen de onlarda silah varsa sen de silahlanacaksın. Kendini bir şekilde savunacaksın. Adam kafana gelmiş silahın dipçiyle vuruyor. Sen alttan Allah'a mı şu dua edeceksin? Ya Rabbi ne olur adamın ellerini kır da dipçik bir tarafına mı girsin diyeceksin. Yani bu nasıl bir kafadır anlamıyorum ki ya. Siz bir de insanları böyle terörist ilan ediyorsunuz da bir gün de sıra size gelecek. Siz de birileri terörist ilan edecek. Etmeyecek mi zannediyorsunuz? Hep dünya böyle mi gidecek? Yani kimsenin çıtı çıkmıyor. Kimsenin sesi çıkmıyor. Bu kadar insana zulmediliyor. Adamlarda para var. Parayla susturuyorlar. Parayla insanları susturuyorlar ya. Çin. Parayla susturuyor abi. Bir futbolcu çıkıyor. Çin'in zulmünden bahsediyor. O takıma hemen mesaj gidiyor. Şu futbolcuyu takımdan göndermezsen işte bütün sponsorlukları çekeriz. Futbolcu takımdan gönderiliyor. NBA'de Enes Kanter miydi? Enes Kanter'di galiba. Onun mesela oynadığı takıma Çin'in zulmünden bahsediyor diye, Uygur Türklerine sahip çıktı diye aynı muamele yapılıyor. Enes'e demişler ki takımdan git, işte başka takım bul kendine. Ya ben istediğim zulmü yaparım, bende para var. İstediğimi yaparım. Siz de sesinizi çıkarmayacaksınız. Sonra da dönüp diyorlar ki abi biz dünyanın vicdanıyız. Dünkü videomuzda bahsettiğim konu. Dünyanın vicdanı olmak demek kendi ülkesinden kaçan 300, 500, 1 milyon, 2 milyon insanı kapılarını açıp kendi ülkene almak demek değil. Bir ülke bir ülkeye zulmederken onlara ses çıkarmak. Sesin çıkıyor mu? Çıkmıyor. Niye? Çünkü onlardan borç alıyorsun. Zulmedenden borç aldığın zaman zulmedenin düdüğünü çalarsın. Sen onların düdüğünü çalıyorsun. Allah'tan Müslümansın. Ya Müslüman olmasan.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben yeni bir haber aldım. Suudi Arabistan'da tutuklu olan babam Hamdullah Veli ve arkadaşı Nur Muhammed Rozi şu anda Suudi Arabistan'daki geri gönderme merkezinde. Şimdi onların Çin'e iade edilmesi saniyeler içinde gerçekleşebilir. Ne yaparsak yapalım bu işi bir durdurmalıyız.
Eğer onların içine gönderildikten sonra neler yaşayacağını bilmek istiyorsanız kamp mağdurlarının anlattıklarını dinleyin. Şimdi ne yaparsak yapalım bu işi durduralım.
Aydın'da 6. sınıf öğrencisi Bahtiyar bisikletiyle mahallede geziyordu. Başıboş köpekler saldırdı. O da köpeklerden kaçmak isterken cipin altında kaldı. Ayağı kırıldı. Şimdi Bahtiyar hastanede, köpekler sokakta. Şimdi bu haberleri bu aralar bayağı bir görüyoruz. Geçen de yaptık. Kocaeli'de üniversitenin kampüsünde bir kıza saldıran köpekler dizlerini falan parçalamışlar. Sosyal medyada bir yorum gördüm. Buna hayvan sevgisi diyor hayvanseverler. Unutmayınız ki diyor, korkup kaçan o geri zekalılar korkup kaçmasa köpekten arabanın altında kalmazlar. Arabayla o insanları ezenler de insanlar. Şimdi bu nedir şimdi? Lan salak. O köpek saldırmasa ben niye kaçayım? He? Niye kaçayım? O köpek yapar. Ya <laughs> bu hayvan sevgisi değil, bu aptallık. Bu aptallık. Gerçekten bunun hayvan sevgisiyle bir şey alakası yok yani. Tamam, hayvanları tabii ki sev. Hayvanlara zulmetme, besle de. Ya kardeşim bu başıboş köpekler ne olacak yani? Ne olacak yani? Bunun da bir şekilde önüne geçmen gerekiyor değil mi? Bırakalım abi çoğalsınlar. Heh. Bırakın çoğalsınlar. Alsın başını gitsin hayvanlar. Sonra bir yerden illa hayvan severler size mi saldırması gerekiyor? Bize saldırmazlar. Niye size saldırmazlar? Beni gördükleri zaman cin mi görüyor? Bana saldırıyor da sana saldırmıyor. Ben de bak, benim de bebeksi bir yüzüm var. Ben de mübarek bir zatım. He. Hayvanı gördüğümde diyorum ki Kıtmir'in selamı var. Sanki Kıtmir mıtmir adamın hayvan umurunda değil. Hav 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 diyor. Zıkkımın dibi. Yerden taşı alıyorum. Ondan sonra kaçabildiğin kadar kaç. <laughs> Ne oldu? Az önce erkeklik yapıyordun. Hadi. Elimde taş var. <laughs> Ya ay Allah aşkına. Sakin ol fakir. Sakin ol. Bak şu an sakin. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu izlemeyen kardeşlerim buradan izleyebilir veya buradan izleyebilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.